Asker içerisinde bu malum yapı bir kalkışma içerisinde de olduğunu tahmin ediyoruz. Ee, ancak bu bir çılgınlık, demokrasi, halkın iradesi asla e, bu e, güruhlara teslim edilmeyecek. Bunun bilinmesini istiyorum. Vatandaşlarımız ve onların seçtiği hükümet iş başındadır ve gereken her şeyi yapacağız.
Milletime de bir çağrı yapıyorum. O da şudur. Milletimizi illerimizin meydanlarına davet ediyorum. Havalimanlarına davet ediyorum ve milletçe meydanlarda, havalimanında toplanalım ve bunların o azınlık grubu tanklarıyla, toplarıyla gelsinler. Ne yapacaklarsa halka orada yapsınlar. Halkın gücünün üstünde bir güç ben tanımadım bugüne kadar.
FETÖ, paralel yapı, e, paralel devlet yapılanması dediğimiz teşkilat ve onun başındaki kişi e, darbenin şu ana kadarki bilgi, bulgu ve bugüne kadarki uyarılarımızın bize gösterdiği bu.
Allah'ım sizlerden razı olsun. Allah'ım inşallah bu millete esaret, darbe, işgal gibi şeyleri göstermesin ve zaten milletimiz de buna izin vermeyecek. Bunu apaçık görüyoruz inşallah.
Biz kısık sesleriz. Minareleri sen ezansız bırakma Allah'ım. Ya çağır şurada bal yapanlarını, ya kovansız bırakma Allah'ım. Mahyasızdır minareler. Göğü de kehkeşansız bırakma Allah'ım. Müslümanlıkla yoğrulan yurdu Müslümansız bırakma Allah'ım. Bize güç ver. Cihat meydanını pehlivansız bırakma Allah'ım.
Kahraman bekleyen yığınlarını kahramansız bırakma Allah'ım. Bilelim hasma karşı koymasını, bizi cansız bırakma Allah'ım. Yarının yollarında, yılları da Ramazansız bırakma Allah'ım. Ya dağıt kimsesiz kalan sürünü, ya çobansız bırakma Allah'ım. Bizi sen sevgisiz, susuz, havasız ve vatansız bırakma Allah'ım. Müslümanlıkta yoğrulan yurdu Müslümansız bırakma Allah'ım. Ve merhum Mehmet Akif Ersoy gibi amin diyorum. Amin desin hep birden yiğitler. Allahu Ekber, gökten şehitler. Amin, amin. Allahu Ekber.